Bu çocuk kaybolduktan sonra bir daha asla eskisi gibi olmadı. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün kaybolan, korkunç şeyler yaşayan ve yıllar sonra bulunan insanlara bakacağız. Steven Stayner ile başlayalım. 4 Aralık 1972'de Steven Stayner okuldan eve yürürken Ervin Murphy ve Kenneth Parnell adında iki adam ona yaklaştı. Steven'ı Kenneth'in evine götürdüler ve esir tuttular. Hatta onu Kenneth'in oğlu olmaya zorladılar. Steven kaçırıldığında sadece 7 yaşındaydı. 14 yaşına geldiğinde kaçmaya karar verdi. Yakındaki bir polis karakoluna koştu ve 7 yıldır kayıp olduğunu açıkladı. Ervin Murphy ve Kenneth Parnell tutuklandı ve Steven sonunda ailesine kavuştu. Ama dönüşü çok garip oldu. Çünkü ailesi onu 7 yaşından beri görmemişti. Ne yazık ki Steven kaçırılmanın travmasını bir türlü atlatamadı. Normal hayata uyum sağlamakta zorlanıyor. Yaşadığı zorlukları gizli tutmayı, bu konuda çok fazla konuşmamayı tercih ediyordu. Maalesef 24 yaşındayken motosikletinin bir araba ile çarpışmasından sonra vefat etti. Yani esaretten kaçtıktan sonra sadece 10 yıllık ömrü kalmıştı. Şimdi Elizabeth Smart'a bakalım. 2002 yılında 14 yaşındaki Elizabeth Smart yatak odasında uyurken Brian Michel tarafından kaçırıldı. Elizabeth'in kız kardeşi Mary tüm olanları gördü ama akıllılık ederek uyuyormuş numarası yaptı. Brian Michel, Elizabeth'i 9 ay boyunca esir tuttu. Ancak sonunda Mary onu teşhis edebildi ve tutuklanmasını sağladı. Brian Michel ailenin evinde çalışıyordu. Yani aile tarafından tanınıyordu. Ama Mary'nin onu Elizabeth'i kaçırırken gördüğünden haberi yoktu. Neyse ki Brian tutuklandı ve Elizabeth kız kardeşi Mary sayesinde kurtuldu. Brian Michel şartlı tahliye olmaksızın ömür boyu hapse mahkum edildi. Sırada Oksana Malaya var. Bu kız resmen köpekler tarafından büyütüldü. Ukraynalı Oksana Malaya henüz 3 yaşındayken ailesi onu soğuk bir tarlaya bıraktı. Oksana sürünerek ormana girerken bir grup vahşi köpek tarafından fark edildi. Köpeklerin Oksana'ya saldırmasını ya da yemesini beklersiniz. Ancak onu aralarına kabul ettiler. Oksana 5 yıl boyunca bu vahşi köpeklerle birlikte yaşadı. Ta ki ormanda yürüyüş yapan insanlar tarafından fark edilene kadar. Oksana kurtarıldığında artık konuşamıyordu. Tek yapabildiği havlamak ve dört ayak üzerinde koşmaktı. Oksana bir koruyucu aileye verildi. Nasıl yürüyeceği ve konuşacağı öğretildi. Artık bir yetişkin olan Oksana ne yazık ki bir daha asla tamamen normal olamadı. Hala hayvan davranışları sergiliyor ve beyin kapasitesi 6 yaşındaki bir çocuğunki kadar. Oksana'nın bir daha asla eskisi gibi olamayacak olması üzücü. Ama en azından vahşi köpekler hayatını kurtardı. 3 yaşındaki bir çocuğun ormanda tek başına hayatta kalmasına imkan yok.
Ryker Webb ile devam edelim. 2022'de Ryker Webb'in evinden kaybolduğu bildirildi. Kızıl saçlı minik ailesinin kulübesinin yakınındaki ormana girdi ve kayboldu. Montana kırsalında dağ aslanları ve ayıların yaşadığı bir bölgede 2 gün boyunca bulunamadı. Ayrıca o günlerde gök gürültülü fırtınalar vardı. Sıcaklıksa sadece 4 dereceydi. Çocuğu bulmak için bir arama ekibi yola çıktı ve adını saatlerce sayıkladıktan sonra nihayet çocuğun bağırdığını duydular. Çok korkmuştu ve yaşadığı olaydan dolayı sarsıldığı belliydi. Ancak zarar görmemişti. Kısa süre sonra ailesiyle yeniden bir araya geldi. Yetkililer hala Ryker'ın ailesinin kayıp ihbarı yapmadan önce neden 2 saati boşa harcadıklarını öğrenmek istiyor. Ancak önemli olan çocuğun güvende olması. Şimdi Robert McDonough'a bakalım. Robert McDonough 2013 yılında Maine'deki evinden kayboldu. Yaşlı adam demans hastasıydı. Doğal olarak ailesi çok endişelendi. Yetkililer bölgeyi aradı ancak Robert'in izine rastlamadı. Bir haber ekibi onun kayboluşunu haberleştirirken Robert beklenmedik bir anda kadraja girdi. Her şeyden habersizdi. Kaybolduğunu bile bilmiyordu. Neyse ki hiç zarar görmemişti. Evinin yakınındaki ormana gitmişti ve nasıl olduysa arama ekibini atlatmıştı. Şimdi Julian Hernandez'e bakalım. 2002 yılında Bobby Hernandez oğlu Julian'ı kaçırdı ve geride Julian'ın annesine bir not bıraktı. Bobby ve Julian 13 yıl boyunca memleketleri Alabama'dan çok uzakta, Ohio'da sahte kimliklerle yaşadılar. 2015 yılında Julian üniversiteye başvurduğunda bir okul danışmanı onun kayıp biri olduğunu fark etti. Okul danışmanı polisi aradı ve Julian sonunda annesiyle yeniden bir araya geldi. Julian'ın babası Bobby 4 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ancak Julian 13 yıl boyunca bir yalanla yaşamış olsa da babasını affetti. Şimdi de Nguyen Thi Van'a bakalım. Vietnamlı 16 yaşındaki Nguyen Thi Van bir akşam geç saatlere kadar dışarıdaydı. Annesi onu eve almayınca Nguyen bir karaoke bara gitti. Orada kendisini Çin'e kaçıracak adamla tanıştı. Nguyen Çin'de zorla evlendirildi ve 21 yıl evli kaldıktan sonra kaçmayı başardı. Döndüğünde ailesiyle yeniden bir araya geldi. Eminim ailesi o gece onu dışarıda bıraktıkları için çok pişman olmuştur. 20 yılı aşkın bir süre boyunca kaybolup dönmesi çok çılgınca. Neyse ki şimdi Vietnam'da normal ve mutlu bir hayat yaşıyor. Sırada Jaycee Dugard var. 1991 yılında 11 yaşındaki Jaycee Dugard kaçırıldı. Philip Garrido adında bir adam tarafından kaçırıldı. Esaret altındayken Philip'ten iki kızı oldu. Stockholm sendromu yaşayan Jaycee, Philip'e aşık olduğuna inandı. 2009 yılında Philip, Jaycee ve kızlarıyla birlikte bir üniversite kampüsüne gitti. Yanındaki kadının Jaycee olduğu tespit edildi. Philip'in evini aramaya giden polis, evin arkasında Jaycee ve kızların kaldığı çok sayıda baraka ve çadır buldu. Neyse ki Jaycee kurtarıldı ve ailesine geri götürüldü. Jaycee henüz 11 yaşındayken kaçırılmış ve 18 yılını esaret altında geçirmişti.
Yani tekrar bulunduğunda artık 29 yaşındaydı. Hayatının bu korkunç yıllarına rağmen Jaycee şimdi mutlu bir şekilde yaşıyor. Philip Garrido 431 yıl hapis cezasına çarptırılırken Philip'in eşi Nancy de Jaycee'yi esir tutmasına yardım ettiği için 36 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Şimdi Petra Pasitka'ya bakalım. 1984 yılında Petra Pasitka kardeşinin doğum gününe gelmeyince ailesi onun kaçırıldığını düşündü. Bir adam Petra'yı öldürdüğünü itiraf etti ve dava 1989 yılında kapatıldı. Ne var ki 2015 yılında Almanya'nın Düsseldorf kentinde bir hırsızlık soruşturması sırasında Bayan Schneider adını kullanan bir kadının Petra Pasitka olduğu ortaya çıktı. Meğer Petra öldürülmemişti ve masum bir adam onun cinayetinden hüküm giymişti. Petra sahte bir isimle Almanya'da yaşıyordu ve 30 yılı aşkın bir süredir bu yalanı sürdürüyordu. Sırada Savannah Todd var. 1994'te Savannah Todd'un anne babası boşandı. Babası velayeti kazanınca annesi Dorothy Savannah'ı kaçırdı. Yeni Zelanda'dan Amerika'nın Güney Carolina eyaletine kaçıp sahte isimlerle yaşadılar. Savannah'ın annesi yeniden evlendi ve Savannah üvey babasının biyolojik babası olduğuna inandırıldı. Ne var ki 2011'de annesi Dorothy'nin itirafıyla gerçek ortaya çıktı. Dorothy tutuklanıp hapis cezasına çarptırılırken Savannah Ben adlı biyolojik babasıyla yeniden bir araya geldi. Şimdi sıra sizde. Bu hikayelerden sizin için en şaşırtıcı olan hangisiydi? İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakın ve henüz olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.